Kalp ve damar hastalıkları nedeniyle dünyada yılda 20 milyonu aşkın insan hayatını kaybediyor. Türkiye'de ise ölümlerin %40'ına kalp ve damar hastalıkları neden oluyor. Temelinde genetik yatkınlık da bulunan ve erkeklerde görülme riski daha yüksek olan kalp ve damar hastalıklarıyla ilgili Özel Meddem Hastanesi kardiyoloji uzmanı Doçent Doktor Yasin Türker önemli açıklamalarda bulundu. Kalp sağlığını olumsuz etkileyen risk faktörlerini anlatan ve kalp sağlığının önemine dikkat çeken Doçent Doktor Yasin Türker, Covid-19'dan sonra kalp krizine bağlı ölümlerde artış yaşanıyor dedi.
Maalesef ölüm oranlarının en fazla yer aldığı hastalıklar grubunda kalp sağlığı. Önceden yine yüksekti fakat koronadan sonra biz çok daha fazla kalp hastalığı ile ilgili sorunlarla, kalp krizi ile ilgili sorunlarla karşılaşıyoruz. Burada tabii ki egzersizin, diyetin, sağlıklı yaşamın önemi çok büyük. Genetik faktörlerin önemi büyük. Sigara giderek bırakılması, yani bırakılacağını umut ederken her geçen sene sigaranın daha fazla içildiğini görüyoruz. Şeker hastalığı, kilo vesaire, bunları hepsini bir arada özellikle koronadan sonra maalesef tahminlerimizden daha fazla kalp krizi ile ilgili ani ölümler görüyoruz. Kalp kriziyle veya ani ölümle ilgili sonuçlanmasa da çok fazla kalp yetmezliği hastalarımız, ritim bozukluğu hastalarımız var. Evde geçirilen bir kalp krizinde maalesef yarı yarıya hastalarımızı kaybediyoruz. Düzenli kontroller yapılarak bizim bu anlamda hem gelişen teknolojilere ayak uydurarak hastada, yani bize başvuran kişide gerçekten kalp hastalığı var mı? Bu başka bir hastalıkla karışıyor mu? Bunlara bakılması lazım. Özellikle böyle şeker hastalarının, tansiyon hastalarının, sigara içenlerin daha fazla kontrole gelmesi lazım.
Doçent Doktor Yasin Türker, Meddem Hastanesi'nde uygulanan özel tetkik cihazıyla bireyin kalbinde damar tıkanıklığı olup olmadığının tespit edildiğini söyledi.
Diğer taraftan hasta bize başvurduğumuzda yapılan tetkiklerimiz de giderek artıyor. Mesela kendi hastanemizde her şeye, tüm sonuçları bir saat içerisinde ulaşabiliyoruz. Bir saat içerisinde yani kalple ilgili yapılması gereken ne varsa yapabiliyorken insanların artık kalp sağlığına, özellikle bu koronadan sonra yani yaşanılan şeyleri sizler de işte medyada yer alıyor bu tarz böyle haberler sürekli. Artık halkımızın bu manada hem yani yaşantısına dikkat etmesi lazım hepimizin. Burada antiparantez, diğer hastanelerde olmayan bir yapay zeka Vektör kardiyografi dediğimiz bir testimiz var. Şu an 500 rakamlara ulaştık. Türkiye'de başka bir merkezin bu kadar çok yapabildiğini düşünmüyoruz bu testi. O da hasta hiçbir zarar vermeden, hastaya renkli madde vermeden, radyasyon vermeden, nükleer madde vermeden böyle 10-15 dakikalık bir süreçte damar tıkanıklığı var mı yok mu biz haberdar olabiliyoruz. Ona göre önlemlerimizi alıyoruz.